Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz. Ee, e, bugün P U B G'de TikTok videoları e, diyeceğim. E, TikTok videoları. Arkadaşlar önceden niye şey yapmadım? Ee, bu TikTok videoları. Ee, Kadir Dede G P'yi de takip etmeyi unutmayın.
Kafana göre muhabbet Azar'da.
Arkadaşlar kusurumuza bakmayın bu arada reklamımız olduğu için. İnşallah görebiliyorsunuzdur burayı. Ee, sesini kısıyorum arkadaşlar. Tamam. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Çok sevinirim. Video sonuna kadar izleyelim.
Alo.
Alo, ne var lan?
Sen beni aradın manyak, kimsin?
He, içeride Faruk ben. Sen kimsin lan?
Celal.
Birader sen adam falan kaçırıyormuşsun, doğru mu?
Ne yapacaksın?
Ee, ses kaydı alıyorum da Yusuf müdüre vereceğim. Baskın yapacağız.
Ne yapacaksın?
Baskın baskın.
Ha, niye?
Baskın basanındır aslında.
नहीं मतलब है क्या ये, है क्या यार, ये समझ नहीं आ रहा। हम पबजी खेल रहे हैं या पबजी वाले हमारे साथ खेल रहे हैं?
Hile arkadaşlar. Ee, bu hileler e, böyle yapmaya devam etsinler.
जोन से बस दो सौ मीटर दूर हूँ और साला ना ही उतरने दे रहा है ना ही बैठने दे रहा है। घुसा दिया इस bike में हमें, समझ नहीं आ रहा भयंकर।
Ee, yakında onlara P U B G'nin şeyleri, ah, hileyi kullandın kullandın, o sana oradan vurdu. Değil mi? Arkadaşlar M iki yüz kırk dokuz yani çok güzel bir silah ya.
Havada pilot olsan da yeryüzünde adam olmayınca söyle neye fayda?
Taramalı. dört ekibi yani bir de şu uçağı çok iyi halleder arkadaşlar.
Omzumda ağlayan bir sen, ne çok isterdim bir bilsen. Kalmadı artık bak kimsem, sensizliği gitsin sen gel.
А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином. И в жизни видеть лишь раз его доводилось всем тем, кто проходили его мимо. Фонтан.
on beş kilo varmış. on altı olmuş. Helal olsun. Adam işini biliyor abi. Winner winner. Abi. Helal olsun. Aa,
There's no way that you make it. And maybe you could fake it, but you're never gonna make it.
O da yaptı.
Are you just gonna take that? Make them take it all back.
Mithat bak sen biraz geri zekalısın, sakın kayıp düşme ha. <clears throat> Allah belanızı. Lan, lan Fa- Faruk abi. Faruk abi iyi misin? Atladım atladım, bir şey yok. Düştüm sandım.
Nasıl görmezsiniz? Ölecek mi? Aa, takım arkadaşını M iki yüz kırk dokuz. Oğlum nasıl M iki yüz kırk dokuz alıyorsun ya? Helal. O şovuna yapmış onu.
Havada pilot olsan da yeryüzünde adam olmayınca söyle neye fayda?
Kimse bir şey yapamıyor buna.
Jirox.
Heh.
Ben nerede okudum?
Nerede okudun?
Endüstri meslek.
Bu hile değil mi?
बुलाती है मगर जाने का नहीं। बुलाती है जाने का नहीं, बुलाती है।
मगर जाने का नहीं।
Ee, arkadaşlar e, görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın hiçbir zaman. Görüşürüz. Bye.